İlaç israfı raporunda evlerdeki ilaçların yüzde altmışının kutusu dahi açılmadan çöpe gittiği gerçeği yer alıyor. Elazığ Belediyesi Memur Sen ve İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı hem bu israfın önüne geçmek hem de Suriyelilerin sürdürdüğü yaşam mücadelesine destek olmak amacıyla kampanya başlattı. Kampanya on beş gün sürecek.
Elazığ Belediyesi, Memur Sen ve İ H H İnsani Yardım Vakfı Elazığ Şubesi işbirliğiyle Suriye'de yaşam mücadelesi veren mazlumlara destek amacıyla "Çöp olmasın, şifa olsun" sloganıyla ilaç ve tıbbi malzeme toplama kampanyası başlatıldı. Elazığ on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen törene Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, İ H H Elazığ Şube Başkanı Erdal Altunbaş, Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Bahşi ve vatandaşlar katıldı. İ H H Elazığ Şube Başkanı Erdal Altunbaş, ilaç seferberliğini Elazığ'da başlattıklarını belirterek, bugün insanlık dramının yaşandığı Halep'e toplanan ilaçları göndermeyi planladıklarını söyledi.
Çöp olmasın, şifa olsun startıyla bir e, ilaç seferberliği başlatacağız Allah'ın izniyle. Bu ilaç seferberliğini ilk olarak israfı önlemek adına, bundan daha önemlisi ise bugün insanlık dramlarının en önemlisi yaşanan Suriye'ye, Halep'e göndermeyi planlıyoruz. Dördüncü, beşinci yılına giren dört yüz binden fazla insanın öldüğü, birçok insanın sakat kaldığı, milyonlarca insanın ise yurdundan, vatanından koparıldığı, mülteci olarak, sığınmacı olarak e, gittikleri başka ülkelerde muhtaç bir şekilde yaşadıkları bir dramın neticesinde bizim yapabileceğimiz ise bugün Halep'e ne yapabiliriz düşüncesi içerisinde belediyemizle birlikte inşallah bu startı veriyoruz. Halep'e, Halep'e ilaç olmaya, Halep'e çare olmaya.
Memur Sen İl Temsilcisi Murat Ergen ise değerlendirmesinde kampanya için Elazığlıların ellerinden gelenin fazlasını yapacağına inandıklarını söyledi.
on beş Temmuz gibi bir süreci atlattık. Ben sadece bu kampanya ile ilgili boyutunu söyleyeceğim. Hepimiz bunu konuşurken şöyle söylüyorduk, diyorduk ki bu ülke üç milyondan fazla muhacire kapısını açtı. Geçmişte ecdadımız ne yaptıysa bugün biz de bu millet olarak bunu yaptık ve belki de bunun sayesinde vatanı işgal hareketinden hamdolsun bu ülke kurtuldu. O yüzden ben bu millet bu kampanyada da gerekli fedakarlığı gösterecektir. Biz evlerimizde sıcak yuvalarımızda oturuyoruz. Burada ümmetin biliyorsunuz coğrafyamızın, ümmet coğrafyasının her tarafında kan akıyor, gözyaşı akıyor. Bu kardeşlerimizi Aleyhisselatü Vesselam'ın Hadislerinde belirttiği gibi biz Müslümanlar bir vücudun organları gibiyiz. Orada birinin canı acıyorsa gerçekten burada bizim de yüreğimizin sızlaması gerekiyor. Bu bilinçle, bu şuurla tüm hemşehrilerimiz bu kampanyamıza destek verecekler inşallah. Okullarımıza ilaçları götürebilirsiniz. Her okulda temsilcimiz var.
Kampanyayı başlatan Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Türkiye'de on beş Temmuz'da ezan ve sela sesleriyle vatan hainlerinin yerle bir edildiğini ifade ederek, bugün sadece Türkiye'deki vatan hainlerini yerle bir etmek yetmez. Bu ümmetin başına musallat olmuş olan hainleri de yerle bir etmenin gayreti içinde olmalıyız dedi.
Dünyayı sömürenler, oradaki yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahip olabilmek için oradaki insanları yok etmeyi göze alanlar, vahşi katliamlarında ne kadar sorumlular ise, o ülkelerin başında bir gün daha fazla durabilmek için kendi insanını öldüren, kendi vatanına hainlik edenler de onlar kadar sorumludur. Biz bunun bir örneğini on beş Temmuz'da Türkiye'de yaşadık ve gördük. Bu ülkenin askeri elbisesi içine girmiş olan vahşiler, caniler, vatan hainleri yine bu ülkenin insanının üzerine bomba yağdırmaktan geri durmadılar. Tankları bu insanların üzerine sürmekten geri durmadılar. Ama o gün başta Cumhurbaşkanımızın cesareti, azmi, gayreti, siz değerli hemşehrilerimizin cesur bir şekilde duruşunuz, minarelerden okunan ezan sesleri, sela sesleri o vatan hainlerini yerle bir etti elhamdülillah.
Otobüs bileti satış gişeleri, Belediye İş Merkezi, İ H H Şubesi ve on beş Temmuz Demokrasi Meydanı gibi otuz ayrı noktada ilaç kabul noktası oluşturulduğunu ifade eden Başkan Yanılmaz, talepler doğrultusunda bu noktaların artırılacağını kaydetti.
Elazığ'ımızda belediye otobüs biletlerinin satıldığı bütün yerlerde, okullarımızda, değişik iş yerlerimizde olacak. Ayrıca özellikle nereye bırakılmasını hemşehrilerimiz istiyorsa biz Elazığ Belediyesi olarak yapıp oraya bırakacağız. on beş gün süreyle bu kampanya devam edecek. on beş günün sonunda Suriye'deki, özellikle Halep'teki kardeşlerimize bu ilaçları göndereceğiz ve onlar şifa bulduklarında, dua ettiklerinde o dualarından biz de istifade etmiş olacağız inşallah.
Kampanya ilk günden itibaren büyük destek aldı. Kampanyayı duyanlar evlerindeki tüm kullanmadıkları ilaçları Demokrasi Meydanı'nda kurulan kutulara bıraktı.
Ben de ne kadar ilaç varsa fazla getirdim. Yani şu anda kullandıklarımı da getirdim. Ya onlar tabii biz nasıl olsa burada rahattayız.
Öncelikle başta belediye başkanımız olmak üzere bu katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Bir empati kurarak biz de buradayız. Bugün Suriyeli kardeşlerimizin yerine biz de olabilirdik. Onun için biz bu kampanyaya duyarsız kalmadık. İştirak ettik, geldik buraya. Başta kendi evimde bulunan ilaçları alarak getirdim, burada katkıda bulundum. Ve burada e, ben Kültür Mahalle Muhtarı olarak bütün Elazığ genelinde bütün halkımıza sesleniyorum. E, herkes evinde bulunan ilaçları e, toplayarak böyle bu tür yerlere getirip bırakmalarını rica ediyorum. Şayet böyle bir imkanları yoksa da mahalle muhtarlıklarına bırakarak biz muhtarlar olarak o ilaçları ilgili yerlere ulaştırıyoruz zaten.
Vatandaşların daha ilk günden tam destek verdiği kampanya sonunda toplanacak ilaç ve tıbbi malzemeler doktorlar tarafından tasnif edilerek kolilerle Suriyeli mazlumlara ulaştırılacak.